Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün beraber orijinal matematik AYT soru bankasını inceleyeceğiz. Öncelikle kitabımızdaki sorular %15 kolay, %75 orta, %10 da ileri düzey olarak sınıflandırılmış. Ayrıca soruların videolu çözümlerine de 3 farklı platformdan ulaşabileceğinizi söyleyerek kitabımı açıyorum. İçindekiler bölümü bu şekilde 4'e ayrılmış. Kitabımız da toplamda 416 sayfadan oluşmakta arkadaşlar. Öncelikle konuyla alakalı bu şekilde bilgi notları verilmiş. Konuyu bu sayede anımsayıp sorulara geçiyorsunuz. Kazanım testleriyle konuyu kavramamız amaçlanmış. Buradaki sorular biraz daha kolay aslında. Sonrasında ÖSYM tarzı sorularla konuyu pekiştiriyorsunuz. Daha sonra da beceri ve yaşam temelli sorulardan oluşan orijinal testler geliyor. Buradaki soruların bir tık daha zor olduğunu söylemek doğru olur. Son olarak ÖSYM'de çıkmış soruların olduğu bir bölüm var. Buradaki sorularla orijinal matematiğin benzerliğini rahat bir şekilde görebilirsiniz. Arkadaşlar soruların cevapları da bu şekilde sayfanın alt kısmında yazıyor. İncelememiz bu şekildeydi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.